Varis hastalıkları 21. yüzyılda toplumumuzun neredeyse %30'unu etkiliyor. Her 10 kişiden 3'ünde varis problemi var. Varis hastalıklarında bize özellikle hastalarımız bacaklarında ağrı, şişme, yeşil, kabarık, toplar damar pakeleri ve özellikle ayak bileğinde yara, çok yaygın kılcal damarlar gibi şikayetlerle başvuruyorlar. Bu hastalıklarda özellikle tedavi protokolümüzde muayene ve değerlendirmemiz sonrasında ultrasonografik değerlendirme çok büyük önem taşıyor. Yapılacak olan bu renkli Doppler ultrason tetkikinde bacak toplar damarlarının özellikle en ince ayrıntısına kadar işte çok kompetan olan bir radyolog tarafından değerlendirilmesi çok önemli. Keza bu uygulamalar tamamen ultrason değerlendirilmesinde belirlenecek noktalarla ortaya çıkıyor. Bacağımızda varise sebep olabilecek 15-20 ayrı çeşit toplar damar sistemi var. Bu toplar damar sistemlerinin hangisinde problem olması gerektiği çok önemli. Toplar damar analizlerinden sonraki aşamada da bacağın toplar damarlarındaki hangi dallarda geri kaçak var onu belirliyoruz ve bu doğrultuda tedavilerimizi yönlendiriyoruz. İdeal şartlarda insan toplar damarları bacakta kirli kanı sadece yukarıya doğru, yani yer çekimine karşı taşır. Bu yer çekimine karşı yolculukta aynı bir insanın halatla yukarı tırmanması gibi zor bir görevi yerine getirir toplar damarlarındaki kirli kan. Toplar damarlarımızdaki varis bu yukarı akışın damarların genişleme sonucu ters dönmesi, yani özellikle kasık seviyesinden itibaren aşağıya doğru, ayağa doğru kirli kanın geri kaçmasından dolayı olur. Bu geri kaçak birikmesi sonucu toplar damar kanının özellikle diz altı ve ayak bileği bölgesinde yaygın kılcal damarlar, kabarık yeşil damarlar, ayak bileğinde özellikle kızarma, şişme ve diz altı bölgesinde ağrı, krampla ortaya çıkar. En sık bulgu özellikle genç bayan hastalarımızda huzursuz bacak sendromu. Toplar damarlarımızın en klasik ve ilk bulgusu huzursuz bacak sendromu. Özellikle gün sonlarında toplar damarlarımızdaki kirli kanın birikmesi dolayısıyla burada ortaya çıkan ödem ve toplar damar basınçlarındaki artış, gece bile yatakta geçmeyen ağrı, sızlama ve bacakta bir türlü rahat edememe durumu olarak şikayet kendini gösterir.
Şimdi hocam.